Bugün bir Türk kahvaltısına gidiyorum. Biri yazmıştı. Türk kahvaltısına davet etti beni. O yüzden e, şu an çok heyecanlıyım. İlk Türk kahvaltım olacak. Burada Singapur'daki. O yüzden bugünü kaydetmek istedim. E, tarihe yazmak istedim. İşte böyle şu an yurttan çıktım. Burası yurdun arka kapısı, ana kapısı değil. E, şimdi buradan otobüse bineceğim. Hava da bugün çok güzel. Yine otuz dört derece falan. Hatta serin olması güzel. Yoksa bayağı terliyoruz. İşte böyle. Burası da benim yurdum.
Donne-moi ton cœur, baby, ton corps, baby. Donne-moi ton bon vieux funk, ton rock, baby, ta soul, baby. Chante avec moi, je veux une femme like you. Pour m'emmener au bout du monde, une femme like you.
So peaceful.
Donne-moi ton cœur, baby, ton corps, baby. Donne-moi ton bon vieux funk, ton rock, baby, ta soul, baby.
Hey yo!
Chante avec moi, je veux un homme like you. Bad boy, tu sais que tu me plais, un homme like you. Hey. Donne-moi ton cœur, baby, ton corps, baby. Donne-moi ton bon vieux funk, ton rock, baby, ta soul, baby. Chante avec moi, je veux une femme like you. Pour m'emmener au bout du monde, une femme like you. Donne-moi ton cœur, baby, ton corps, baby. Donne-moi ton bon vieux funk, ton rock, baby, ta soul, baby. Chante avec moi, je veux un homme like you. Bad boy, tu sais que tu me plais, un homme like you. Hey.
Selam arkadaşlar. Bugün uzun bir gün oldu. Sabah Türk kahvaltısı için e, Türk arkadaşlarla burada tanıştığım doktora öğrencileriyle buluştum. Ardından e, Botanic Garden'a gidip orada başka bir arkadaşımla gezindik ve Botanic Garden gerçekten çok güzel. Kesinlikle Singapur'a gelirseniz tavsiye edeceğim bir yer. Şimdi on dakikalık bir yürüyüşüm var eve. Otobüse binmek istemedim çünkü hava çok güzel, acayip sıcak değil ve yürüdüğüm yolu çok seviyorum. Ee, şurada da gün batımını hafif hafif görebiliyorum. Ve yolda yürürken size anlatmak, sizinle konuşmak istediğim, sohbet etmek istediğim bir şey var. Buradaki otobüsler hep böyle, yani çoğunluğu iki katlı. O yüzden çok hoşuma gidiyor. Öyle. Sabah kahvaltı inanılmazdı. Gerçekten kendimi Türkiye'de gibi hissettim. Türkiye'de sanki bir ailenin evine böyle pazar kahvaltısına davet edilmişim gibiydi. Ve iki ay sonra ilk kez doğru düzgün bir kahvaltı yaptım. O yüzden gerçekten bugün çok güzel başladı. Galiba <laughs> Singapur'da geçirdiğim en e, güzel gündü sanırım. E, bu arada hazır şurada görmüşken, şurada görmüşken Singapur'da e, dört tane e, official dil var, ana dil gibi. Çünkü Singapurluların bir dili yok açıkçası. Yani kendi işte Türkçe, İngilizce gibi. Konuşulan diller hani en çok İngilizce tabii. Ardından herkes Çince biliyor. Çince ikinci dil. Sonra üçüncü dil Malezya dili. Ne olduğunu Türkçe nasıl deniyor bilmiyorum ama Malay dili diye geçiyor. Diğer dil de e, Güney Hint dili diye geçiyor. Yani Hindistan, Hintçe. O yüzden genelde tabelalarda dört tane e, dil görüyorsunuz. Neyse, kahvaltı o şekilde çok güzeldi. Costco'dan pekmez, helva falan vardı. Yani gerçekten bunları ne zaman yiyeceğimi, bunları en son ne zaman yedim <laughs> bilmiyorum. Her neyse, o yüzden çok keyif aldım. Sonunda da Türk kahvesi içtik birlikte. Ee, bayağı güzeldi. O yüzden bugün başka hiçbir şey yemeyi düşünmüyorum. Çünkü Türk kahvaltısı yetti. Buradaki arkadaşlarıma söyledim işte, Türk kahvaltısı yemeye gidiyorum bugün Türklerle. De şey gibi böyle neden neden yani Türk kahvaltısına gidiyorsun ki, hani çok özel bir şey mi falan. Yani çok şaşırdılar özel olarak böyle Türklerle buluşup Türk kahvaltısına, <laughs> Türk kahvaltısı yapmam için bu kadar heyecanlanmama çok şaşırdılar. Her neyse, bugün işte Türklerle de konuştuktan sonra e, bayağı hani üzerinde uzun zamandır düşündüğüm bir şey vardı. E, ne kadar farklı olduğu Singapurlarla çalışmanın ya da Singapur'da çalışmanın Avrupa'ya ya da Türkiye'ye kıyasla ne kadar farklı olduğu olduğunu zaten fark etmiştim. Bugün e, diğer arkadaşlarla da konuşunca ya da yabancı international arkadaşlarımla da konuşunca hepimizin ortak vardığı bir sonuç var. Gerçekten Asya'da çalışmak çok farklı ya da Asyalılarla çalışmak çok çok farklı.
Yani bizden, Batılılardan gerçekten farklı bir çalışma tarzları, çalışma koşulları var diyebilirim. Mesela ben Almanya'da çalışırken e, Almanların ya da işte Avrupalıların en fark ettiğim özellikleri gerçekten sosyal hayatlarına çok önem vermeleri. Hani çok disiplinli çalışıyorlardı. Fakat bir sosyal hayatları vardı, eğlenmesini biliyorlardı, gezmesini biliyorlardı. Fakat Singapurlular, yani burada Asya'da hani work-life balance diye bir şey yok. Social life dedikleri bir şey yok. Yani social life'ın ne olduğunu bilmiyorlar. Bunlar için social life alışveriş merkezine gidip orada alışveriş yapmak, işte orada zaman geçirmek çünkü klimalı falan. Böyle bir düşünce anlayışları var. Az önce mesela işten mail aldım. Ee, işte mentörlerimden biri bana mail atmış, işte yapacaklarımız bunlar bu hafta için falan. Yani pazar saat yedi. Neden sen bugünü ailenle, arkadaşlarınla, sevgilinle bir şeyler yaparak geçirmiyorsun da bana mail atıyorsun şu an mesela? Hani çok enteresan, inanılmaz çalışmaya odaklı e, insanlar. E, her şeylerini mükemmel yapmaya çalışıyorlar. Ama bilmiyorum, bana çok enteresan geldi. Cuma günleri sekize, dokuza, ona geç saatlere kadar çalışıyorlar. Eve gittiklerinde çalışmaya devam ediyorlar. Hani kesinlikle kendilerine zaman doğru düzgün ayırmıyorlar. Gezmiyorlar ya da festivallere gitmiyorlar. Yani benim gözlemlediğim bu çok, o yüzden bana enteresan geldi. Avrupa'daki çalışma tarzı çok daha güzeldi. Onun dışında e, sizden beklentileri çok yüksek. Size çok fazla görev veriyorlar ve e, verdikleri görevlerde mesela sorunuz varsa diyorlar ki bunu kendin bul, araştır, bak bakalım. Eğer ben söylersem hiç eğlenceli olmaz. O yüzden kendin bulmalısın. Mesela ben Almanya'dayken asla soru sormaktan çekinmezdim. Hani mutlaka bir sorun varsa, anlamadığım bir şey varsa gidip sorardım. Burada sizi böyle daha yargılayıcı bir şekilde bakıyorlar. Hani bunun cevabını sen bulmalısın, neden bana soruyorsun gibi e, algılıyorlar. O yüzden böyle soru sorarken artık burada bir çekiniyorum. Ama çekinmemem lazım aslında. Ee, öyle yani. Enteresan. Bu iki aydır fark ettiğim bir şey. O yüzden bu farkı sizinle paylaşmak istemiştim. Eve de geldim sayılır. Burası benim yurdumun yolu. Biraz etrafı göstereyim. Şu karşıdaki bizim fakülte. Sağdaki de benim yurdum. Bu da böyle bir gündü arkadaşlar. Bir günüm, bir pazar günüm böyle geçti. Keyifliydi diyebilirim. Şimdi yurda geldim. Bu akşam film izleyeceğiz birlikte. Buradaki arkadaşlarımla. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Ee, günlerimi böyle bu şekilde daha çok paylaşmak istiyorum vlog tarzında. Çünkü zaten oturmaya da pek zamanım yok, oturup sohbet etmeye. O yüzden hareket halindeyken sizinle böyle sohbet etmek istiyorum. Öyle. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Su içmeyi unutmayın.